Dermatoloji uzmanı Doktor Gökhan Gökler bizimle. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Şimdi Gökhan Hocam, daha pürüzsüz, daha genç bir cilde kavuşabilmek için hangi teknolojiyi kullanıyorsunuz?
Ee, aslında kliniğimde pek çok teknolojiyi birlikte kullanıyorum. Bunlar arasında lazer uygulamaları, e, yoğun e, pulslı ışık uygulamaları, e, fokuslu ultrason, iğneli radyofrekans gibi e, pek çok uygulamayı bir arada kullanabiliyorum. E, özellikle son on yıldır, hatta on beş yirmi yıldır e, cilt gençleştirme alanında bu enerji bazlı cihazlar konusunda çok önemli gelişmeler oldu. E, bundan da hastalarımız e, oldukça iyi şekilde faydalanabiliyorlar artık.
Çok güzel.
Bu teknolojilerin ana başlığı ısı üreten cihazlar.
Evet.
Ciltte bir ısı etkisi yaratmak suretiyle e, dokunun kendi kendine toparlamasını bir takım mekanizmaları harekete geçirerek sağlamaya çalışan e, teknolojiler.
Hı hı.
Peki bunlar için genel olarak yaşlanmayı durdurma e, tedavileri, yaşlanmayı durdurma çalışmaları diyebilir miyiz?
Hı hı. E, tabii ki. E, öncelikle hepimiz bir genetik potansiyelle doğuyoruz. E, her şeyi kendi haline bırakırsak çevre şartlarından da etkilenerek e, gideceğimiz belli bir yol var. Bunu bir nebze olsun geriye çevirmek cihazlarla, belki tümüyle durdurmak değil ama e, geriye çevirmek bazı cihazlarla mümkün. Aslında e, ısı üreten sistemlerle yaptığımız işlem, e, özellikle eğer deriden bahsediyorsak ya da deri altından bahsediyorsak e, o bölgedeki bazı e, moleküler yapıların e, yenilenmesini sağlamak oluyor. Önce var olanı bozuyoruz, sonra vücudun e, yenilenme mekanizmalarını tetikliyor bu yaptığımız işlemler. E, bu sayede ciltte yeni bir e, yeni bir takım e, maddeler e, üretebiliyoruz.
Evet.
İşte kolajen gibi, elastin gibi. Bu da e, cildi oldukça destekleyen, canlandıran, pürüzsüzleştiren e, bir sonuç yaratıyor.
Burada birçok teknolojiden bahsettiniz. Lazerler, radyofrekanslar. Sizin özellikle bu alanda hatırı sayılır çalışmalarınızı ben şahsen biliyorum.
Hı hı.
Ee, öne çıkarttığınız bir e, tedavi planı, tedavi prosedürü, inandığınız, daha çok inandığınız bir tedavi planınız var mı efendim?
Evet. E, var tabii. E, aslında bu hastadan hastaya çok değişebiliyor. Ama e, özellikle I P L dediğimiz e, sistemleri ve bunun yanında radyofrekans sistemlerini severek kullanıyorum. E, burada e, I P L dediğimiz sistem yoğun e, bir e, ışık enerjisi uygulaması. E, cildin çok derinlerine inebiliyor. E, belirgin, belirli bir ısı yaratıyor ve burada bazı değişiklikler husule getiriyor.
Ee, burada aslında cildin içinde bulunan bir takım bizim kromofor adını verdiğimiz e, renk tutan maddeleri, maddelerden faydalanıyoruz. Örneğin e, lekeli bir cildiniz varsa burada ağırlıklı olarak lekeyi hedefleyen bir dalga boyu seçmeniz gerekir. Veya damar yapısından zengin, kılcal damarı çok artmış, kızarık bir yüzle karşı karşıyaysak ona göre bir dalga boyu seçmek lazım. Ya da cildi genel olarak kırışıklıklardan arındırmak, parlatmak, canlandırmak istiyorsak başka bir dalga boyunu seçmek daha uygun oluyor. I P L cihazlarında bu başlıkların değiştirilerek uygun dalga boylarına ayarlanması büyük bir avantaj gibi gözüküyor. Aynı hastanın birkaç hem kızarıklık hem leke gibi problemi olması, bir taraftan da kırışıklıklarını hedefleyebiliyor olmak büyük avantaj.
Birden fazla. Başka medikal tedavilerle kombine edebiliyor musunuz bunu?
Çok geniş çaplı indikasyonları var.
Tabii ki, tabii ki.
Yani mesela kılcal damar sorunu var hastanın. Ee, ama hasta size leke tedavisi, lekemi de düzeltir misiniz diye gelmiş ama bakıyorsunuz zeminde kılcal damar var.
Hı hı. İşte e, üst üste yapacağımız uygulamalarla bir aşamada lekeyi hedefleyip bir başka aşamada e, e, kılcal damarı hedefleyebiliyoruz.
Bu mümkün yani.
Bunun yanında tabii e, bu tip uygulamalarla e, diğer medikal estetik yöntemleri de uygulamak mümkün. İşte mezoterapiler, vitamin enjeksiyonları veya dolgu uygulamalarıyla da bunları kombine edebiliyoruz.
Çok güzel.
Bu kombine işlemler veya lazer işlemler için bir yaş aralığı bana söyleyebilir misiniz? Yani şu hastalarla ben daha çok çalışmayı seviyorum.
Yani anti-aging amaçlı yapıyorsak aslında otuzlu yaşların başlangıcı bunun için iyi bir başlangıç olabilir. Ama mesela çocukluğundan beri kızarık yüzü olan zaman zaman rozaseik ciltler dediğimiz cilt tiplerinde daha erken tedavilere de başlamak mümkün. Lekeler genellikle daha orta yaşlarda ortaya çıkmaya başlıyorlar. Özellikle kronik güneş maruziyetine bağlı lekelenmeler. Aslında her yaşta yapılabilir. Yani lazer tedavisi uyguladığım benim özellikle yüzde şarap lekesi tarzında lekeleri olan hastalarım var. Onlara üç aylıktan itibaren uygulama yapılabiliyor.
Evet.
Evet.
Bu etkiler kalıcı mıdır hocam? Yani lazerlerle yaptığınız bu gençleşme tedavileri veya damarlarındaki sorunu giderdiğiniz rozasea gibi tedavilerde
Hı hı. E, Rozacea'da amacımız daha çok hastanın e, yaşam kalitesini arttırmak. Çünkü rosacea e, aynen hipertansiyon gibi ya da diyabet gibi kronik bir hastalık. E, özellikle e, hastanın günlük yaşantısını çok olumsuz etkileyen bir durum. İşte zaman zaman kızarıklık atakları oluyor, e, çok ciddi yanma problemleri oluyor. İşte yüzü hep kızarık gözüküyor bu hastaların. E, sıcak bir ortamdan e, girdiklerinde o kızarıklık artabiliyor. E, genel olarak öyle bir e, mutsuz durumları olur rozaseik hastaların. E, lazer tedavilerinin burada kurul-, kullanılması hastanın yaşam kalitesini belirgin şekilde arttırır.
Evet.
Hasta, hastalığı tam olarak ortadan kaldırmasa bile, ama düzenli kontrole geldikleri zaman, e, idame seansları uygun şekilde yapıldığı zaman bu süreci çok uzatmak mümkün.
Hocam e, I P L tedavileri iki binlerin başından bu yana yaklaşık yirmi yıldır e, bizlerin arasında dolaşıyor.
Hı hı.
Yani e, hatta o kadar ki göz kuruluğunu gidermek amacıyla göz hekimlerinin kullandığı bir e, boyutu da var.
Hı hı. Hı hı.
E, epilasyon amacıyla kullanılan, kullanılması e, tespit edilmiş boyutu da var. Sizin bahsettiğiniz e, kılcal damarlar, leke ve cilt gençleştirme.
Evet.
Hepsi aynı I P L, I P L mi?
Evet, C C L dediğimiz bir, e, cihazımız var. E, bunun özelliği I P L, e, platformu yanında, e, radyo frekans da, e, taşıyor. E, bunların ikisinin kombine edilmesi etkinliği oldukça arttırıyor.
Enteresan. Yakıcılığı arttırmaz mı bu?
Hayır.
Yani I P L de yakıcı, radyofrekans da yakıcı, ısı üretiyor.
Hayır. E, ciha, yani bahsettiğim cihazda özellikle, e, cihazın başlığına bir, e, soğutucu entegre edilmiş durumda.
İkisi birleştiği zaman hı.
O soğutucu belirgin şekilde, e, yanıklardan koruyor hastaları. Çok güvenli, e, ve sonuçları oldukça kaliteli bir işlem diyebilirim.
Hocam peki burada gerçekten yaşlanmayı durdurmak mümkün mü?
E, yaşlanmayı yavaşlatmak mümkün. Tümüyle yaşlanmayı yüzde yüz durduruyoruz diyemeyiz. Ama dediğim gibi yani kişinin genetik potansiyelinin en iyisini açığa çıkarma şansımız var. Ama I P L, e, sistemleriyle gösterilmiş ki, e, tabii bunun yanında, e, bir takım başka önlemler de almak lazım. Yani yaşlanma tedavilerinde kişi güneşten korunmuyorsa, çok uzun yıllar güneş maruziyetinde kaldıysa bu hastalarda tedavi biraz daha zor oluyor. Ama e, tedaviye başlandıktan sonra belki hemen değil ama belirli bir süre içinde, e, en iyi sonuçları almak mümkün.
Evet.
Kısa süre, uzun süre aradaki fark ne kadar?
E, yani bana mesela elli yaşlarında bir hasta geldiği zaman genellikle ona şunu söylerim. Şimdi yapacağımız işlemlerle bir yol kat edeceğiz. Ama, e, bana düzenli aralıklarla iki, iki senede de devam ederseniz, e, sonuca siz de inanamayabilirsiniz sonra.
Durduracağız.
E, çok büyük oranda evet.
Evet, çok güzel bir yöntem.
Vallahi çok güzel söyledi. Benim de içimden böyle koşarak hocama <laughs> gitmek geldi.
Gerçekten. Değil mi yani? Evet, evet, evet.
<laughs> Peki bu işlem konforlu olup olmadığı e, o iki seneyi o belirler bence.
Gerçekten.
Yani iki sene boyunca size gelecekse e, ve sonuçlarında mükemmel olacağını düşleyerek gelecekse canın yanıp yanmaması bence onu belirler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Konforlu bir işlem midir bu?
Oldukça konforlu. Demin de bahsettiğim gibi bir, e, soğutucu modülü var. E, işlem esnasında neredeyse hiç acı duyulmuyor, e, denebilir. İşlem öncesinde de anestezik kremler kullandığımız hasta, hastalarımız oluyor. E, yani şey ağrı problemi çok e, büyük bir problem olmuyor işlem esnasında.
Kaç seans yaparsak e, o iki sene e, süre midir veya seans mıdır?
E, bu da e, yaşa ve cildin durumuna göre değişebilir ama üç ila beş seans diyebiliriz ortalama.
üç ila beş seans.
Seans aralarında üç dört hafta arayla yapıyoruz.
Çok iyi.
Sonra bunu sürdürmek gerekir mi yapıldıktan sonra?
E, ideal olan odur. E, özellikle yani ilk kürü tamamladıktan sonra sekiz on ayda bir e, hasta bir idame seansına gelmesini öneririz ve bunu yıllar içinde sürdürürse e, gerçekten etki e, kalıcı bir etki ol- olmaya başlar.
Evet.
Çok güzel. Burada e, belki de izleyicilerimizin hepsi aklının bir köşesine yazdılar bu tedavinin. Ağrısızmış. Arada bir gidiyormuşuz. E, bir süre tedavi devam ettikten sonra çok güzel e, sonuçlar da garantiymiş.
Sonuçlar alıyormuşuz.
Gayet güzel. Peki bu esnada dolgu yaptırmış, botoks yaptırmışsa dolgular biliyorsunuz lazer ve radyofrekansla eritilir diye bir şehir efsaneleri dolaşır.
Hı hı, hı hı.
Yani benim yüzümde dolgu var aman oraya hiçbir şey yapmayalım e, gibi e, yaklaşımlar var. Kimisi doğru yaklaşımdır, kimisi değildir.
Evet.
E, ancak e, buradaki e, yoğunlaştırılmış bir ısı ve radyofrekanstan bahsettiniz. İkisi birleştiği zaman e, dolgu tedavileriyle ne boyutta örtüşüyor?
Hı hı. Dolgu tedavileriyle e, birlikte yapmamaya gayret ediyoruz. Ya da e, hastanın e, programını o şekilde düzenliyoruz. Öncelikle lazer tedavilerini bitiriyoruz. Ardından dolgu yapmak daha uygun olabiliyor. Gerçekten dolguların kalıcılık süresi e, her türlü travmayla, e, aşırı masajla bile e, azalabilir. E, ısı, ısı da bu etkenlerden biri olabilir. O yüzden e, programı ona göre yapıp ona göre ilerlemekte fayda var.
Hocam çok teşekkür ederiz. Gerçekten e, birçok konuyu birden aynı zamanda yönetebileceğimizi, optik sistemlerle medikal estetiğin bu kadar güzel kombine olabileceğinizi bize çok güzel anlattınız.
Evet.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Çok değerli bilgileri paylaştınız. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi sırada ne var? Şimdi sevgili partnerim, e, sevgili Şenay Hanım'ın çok güzel, çok özel ve bizler için hazırladığı e, en güzel gülümsemeli bölümümüz var.
Sırada ben varmış.
Hep birlikte izliyoruz.